Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte base'e devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni şeyler ekleyeceğiz. Evin içini düzenleyeceğiz. Kalan şöyle böyle her şeyi yapacağız. Bu ne lan? Burayı kim açtı? Şöyle kapatalım. Şöyle mükemmel yerimize girelim. Mükemmel bak. Mükemmel diyorum. Mükemmel. Sonra burada burası değil. Hı, burası mıydı? Neresi ne? Burası mı? Hı, burası. Buradan böyle nerede? Heh, böyle şey yapıyorduk. Bunu böyle açıyorduk. Sonra onu böyle Allah. Neyse kırılalım. Olmaz. Şurayı da açıyorduk. Böyle geliyorduk. Burası bir odaydık. Sonra orayı kapatacağız arkadaşlar bugün. Şöyle kapat. Ya ben ne yapayım ya başka? Ne yapayım ben başka ya? Şuraya şey yap. Böyle. Biraz daha büyütek burayı. Büyüt, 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 büyüt. Böyle yapak. Şöyle koy dizelim. Böyle şu koy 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 koy. Buraya böyle güzel elmaslar, melmaslar, meldaslar falan koyacağım. Şöyle. Koy koy koy. Koy koy koy. Koy koy koy. Koysana. Oldu tamam. Şöyle. Şöyle kapatalım. Heh, kapattık. Şurası da böyle kalsın. Şimdi tekrar yukarı çık. Aa, ben niye kapattım orayı ya? Orayı düzenleyecektik bugün. Sen şöyle dur da. Tamam, bugün burayı düzenleyeceğiz ve içine sandık falan koyacağız. Böyle. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Ting ting. Buraya en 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 özel şeylerinizi koyacaksınız. Mesela buraya ne koyuyorsanız oraya da daha pahalısını koyun. Böyle mesela elmasmış neymiş. Onları koyun. Şimdi yukarı çıkalım.
Meow meow meow. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yatakımız mük. Mük. Yatak ya. Gece olmuş. Biraz şöyle dış görünüş olarak yapacağım. Aklıma çok güzel şeyler geldi. Bugün base'i şey yapacağız. Büyüteceğim. Evet, mükemmel. Meow. Kalk Creeper kardeş. Şöyle. Hı. Böyle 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 böyle. Böyle. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Şöyle kocaman bir şey yapasım var ya. Şöyle büyütelim şuradan böyle kocaman. Kocaman. Böyle böyle. Büyüt. Böyle. Bir de koy. Koy koy. Koy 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 koy. Evet dostum. Şöyle dış görünüşünde böyle şey yapacağım. Ne yapacağım ya? İşte büyüteceğim. Restoran yapacağım bir tane. Cam şeyin içine böyle şey yapacağız. Böyle koy koy koy. Şöyle bir şey. Ama ben hızlandıracağım arkadaşlar. Sizin için. Hadi hızlandıralım.
Yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz.
Yemeyeceğim ben.
Yemek yiyeceğiz.
İşim var. Görmüyor musun?
Annem çağırıyor.
Kör müsün be?
Gelmesen döverim diyor.
Çık.
Ne yapayım, gelmiyor.
Dışarıdan geldim ya ondandır.
Dışarıdan mı geldin?
Ben beğeniyorum. Sen üstüme
Evet.
Dedim ben beğendim.
Özlüyorum artık. Onu bayağı bir duymadım. Yalan konuşma.
Konuşulma oğlum söylemiyorum. Bilmiyorum, ben de.
Ne
Ben niye canım sinirlenmiyor?
Ne yapıyorsun bebeğim? Ya sen de şimdi sen rahat ol. Daha böyle domates koy yani sen ne böyle böyle şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, bu hoşuma gitti sanki. Güzel görünüyor.
Parça aldın mı?
Bir daha fabrika yaptım tadı istemiyor ama.
Nasıl yapacağız peki? Ne ilgileniriz? Ben ne ilgilenirim?
Bilmiyorum.
Öyle.
Şimdi size ilan yazacağım. Tamam mı? Sakin olun. Götürüyorlar beni. Korkuyorum. Anne ben Normal olur. Onlar bana
İnce.
Ben istediğim sürece yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, böyle bitti. Her tarafını böyle bembeyaz yaptık. Diğer bölümde yine böyle büyütme yapacağım. Şimdi böyle çitlerle kaplayalım. İçeri böcükler girmesin. Şimdi şöyle
Son
etrafını dizelim.
bir de beni gördün mü?
Kırılma. Hemen ben de bunu yapalım. Hemen yapayım. Ya dizelim de dizelim. Şöyle koy.
Bir sıkıntı
Koy koy koy.
Ya. Sonra.
Sonra şöyle bahçeyi böyle restoran yapayım bir tane ya.
Bu telefon biraz önce seninki ben.
Şöyle evet hemen. Şuraya güzel bir tane restoran yapacağım. Tabii ki bloktan tabii ki de. Çok seviyorum ben bloğu. İki katlı bir restoran yapacağım. Acaba çitlerle kaplamasak mı ya?
Ameliyata alıyorlar şimdi.
Çitlerle kaplamayacağım. Arkadaşlar her zaman şöyle binaların ve şeylerin arasına bir tane blok bırakıyorum. Çünkü daha iyi oluyor. Arkaya bazen bir şeyler koyabiliyorum.
Bizi bu
Şöyle hava alması için şöyle eve pencereler böyle dizdik. Çok mu büyük oldu pencere ya? Yok ya. Çok da büyük olmadı. Ama eşit olmadı işte. Böyle daha iyi. Üçlü kapı yapıyorum ben her zaman. Böyle. Bunu da böyle. Mük oldu. Böyle diz. Hemen yaptık. Şöyle dizelim. Koy. Koy koy koy. Böyle buralara pencere koymayacağım çünkü duvara bakıyor. Evin içine bakıyor. Şöyle. Evet.
Acaba içine ne yapsak? İki katlı mı yapayım ya? İki katlı yapayım. Alt katına böyle az bir şey koyayım. Dışarıda böyle şey oturma yerleri. Bence çok güzel olur. Buraya da bir iki tane böyle koltuk koyarım ya. Koltuk şey VIP üyelere koyarız.
Ben istemiyorum.
Şöyle
Aferin.
şunu kıralım. Kötü gözüküyor.
Solarım seni
Diz diz diz. Bence ev dıştan kötü gözüküyor. İçi daha şimdi daha yeni başladık. Sandık. Şöyle mükemmel oldu. Şöyle içine bir güzel ışıklar da koyacağım. Böyle. Abi niye hep yanlış koyuyorum? Şunu kır. Hemen şöyle şöyle koy.
17.
Bence şu. O ne geziyorsunuz siz oraya? Nasıl çıktınız? Normal güzel eve benzedi aynı. Evin içine merdiven yapayım ya. Evin içine merdiven yapak. Sonra da şöyle çitlerle böyle kaplayak üstünü. Şöyle gelelim. Quartz block. Şunun yerine. İçeri hem yağmur da girmez, güneş de girmez. Mükemmel olur. <clears throat> Böyle koyduk. Tam da şöyle koyduğumuzda mükemmel olacak. Şöyle.
Vallahi.
Böyle. Tam oldu. Oldu bu da. İyi. Mükemmel. Böyle çok güzel oldu da ne yok burada geziyor. Şimdi kapatalım üstünü. Evin içinde düzelim. Sonra da bitirelim. Evin içine bence yapmayacağım ya şimdi bugün. Yaptık zaten geçen ilk bölümde mi ne yaptık? Şimdi de yaptık. Dün de yaptık. Güzel oldu ya. Evet. Evin için şimdi ışıklandırma ve kapılara koyalım. Işıklar koyalım.
Şöyle.
Bana
Ya da bir tane.
Yani kocası zengin, şirketleri var.
Kapıyı şöyle.
Aslında kocası o kadar efendi yani. Belki de söylese verir yani.
Ne diyeyim söylesene.
Evet, çok güzel oldu burası da. Dışarıdan yapmayacağım. Böyle. Şöyle koy. Şöyle. Olmadı. Böyle, böyle yapacak. Böyle. Kafama ne geziyor? Kafama ne geziyor? Şuraya çıkart. Çık. Şuraya kıralım. Şöyle. Bence güzel oldu merdiven. Şuradan böyle çıkarak. Ve böyle evin içini düzeyim mi? Şeyin içini düzek ben. Ben düzmüyorum bence. Sonraki videoda bence yaparız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.